Gereken bu polinom x üzeri 6 eksi kök 2'ye bölündüğü için x üzeri 6 eksi kök 2'yi sıfıra eşitlemeliyiz. Oradan bulduğumuz ifadeyi de polinomda yerine yazacağız. Şurayı sıfıra eşitliyorum. X üzeri 6 eksi karekök 2 eşittir 0. Karekök 2'yi atalım karşıya. X üzeri 6 eşittir karekök 2. Bunu kullanacağız. Şimdi polinoma gelelim. Polinomda x üzeri 6 görmüyoruz. X üzeri 6 oluşacak şekilde yeniden düzenleyelim. Polinomumuz şu. Px eşittir x üzeri 36. Biz bunu şöyle yazarız. X üzeri 6'nın 6. kuvveti. Yani yan yana 6 tane de yazabiliriz de öylesi çok eziyetli olur. O kadar yazmak. Şu katsayısını yazıyorum. X üzeri 24. O da x üzeri 6'nın 4. kuvveti. 6 ile 4'ü çarparsam 24 geliyor. Son terimde yine x üzeri 6'nın ikinci kuvveti olacak. İkisini çarpınca 12'yi veriyor. Biz şunu yaparız. Buradaki x üzeri 6 yerine kök 2 yazarız. Şunun yerine de kök 2 yazarız. Bunun yerine de yine kök 2 yazarız. Kök 2. Burası da kök 2. Şu da kök 2. Yani kalanımız eşittir kök 2'nin 6. kuvveti. Burası eksi 3. Kök 2'nin 4. kuvveti. Artı 4. Şu da kök 2'nin karesi, ikinci kuvveti. Şimdi şöyle değerlendirebiliriz. Eğer karesini almış olsaydık karekök 2'nin 2 çıkardı. Biz şu 6'yı şöyle düzenleyebiliriz. Aslında direkt yazmamız lazım ama ben bir adım daha yapıyorum. Karekök 2'nin karesi 6 olduğu için üstüne de kübünü yazıyorum. Böyle yazarız. Bu çok karışık oldu. Şu diğer parantezi koymayalım. Aslında parantez yazmamız lazım ama şöyle yapıyorum ben. Karekök 2'nin karesi üstüne de kübü yazıyorum. 6. kuvveti böyle yazdık. Karekök 2'nin karesi 2 olacak. Buraya da yapıyorum aynısını. 3. Karekök 2'nin karesinin karesi olacak direkt. Şurayı direkt söyleriz. Kare ile kök birbirini götürüyor. Burası 2. Yani 4 çarpı 2 kalacak orada. Şimdi şunların yerine karekök 2'nin karesi 2 olacağı için 2 yazabiliriz bunların yerine. Şunlar 2. Kök 2'nin karesi. Bu da 2. Devam ediyorum. 2'nin kübü 8. 2'nin karesi 4. Eksi 3 çarpı 4. 2 kere 4 8. 8 16 eksi 12. 16 eksi 12'den sonucumuz 4 çıkacak. Evet, sonucumuz bu.